Değerli arkadaşlarım, Sayın Cumhurbaşkanımızın tam kapanma kısıtlamalarından dolayı yapmış olduğu son açıklamalarda gıda tedarik zinciri olarak bugüne kadar kısıtlamanın dışında olan pazarlarımız da kısıtlamaya dahil oldu. Dün gece itibariyle ve sabah gerek Ticaret Bakanlığı gerek de İçişleri Bakanlığımızla yaptığımız görüşmeler nezdinde pazarlarımız da kısıtlamaya dahil olmuştur. Oysa ki biz Türkiye genelindeki yüz binlerce pazarcı esnafımızın Türkiye genelinde bize olan tepkilerini ve sıkıntılarını gerek İçişleri Bakanlığımızla gerek Ticaret Bakanlığımızla paylaşarak bu sıkıntının bir an önce çözüme kavuşması hususunda bütün taleplerimizi ilgili makamlara ilettik. Değerli arkadaşlarım, gönlümüz ister ki bugüne kadar kısıtlamaya dahil olmayan ve gıda tedarik zincirinin halkımıza en ucuz gıdayı karşılayan sebze ve meyve harici elbise, giyim, kuşam, ayakkabı, bakkaliye vesaire gibi pazar yerlerinde satışa arz eden bütün ürünleri satan bütün pazarcı arkadaşlarımızın bir yıl boyunca beklemiş olduğu bayram havası ve bayram için hazırlıklar hepsi boşa gitti. Keşke bu yasaklama Ocak ve Şubat ayında olsaydı, tamamen kapanma. Oysa ki bu bayram arifesine bir sürü hazırlık yapan tekstil esnafımız çok mağdur olacak ve perişan duruma düşecektir. Hepsinin bir sürü çeki var, ödemeleri var ve bir sürü insan bu sıkıntıları yaşayacak. Bu çeklerini, bu ödemelerini yapmakta zorlanacaklar. Şimdi marketler açık iken pazarların kapanması ne kadar doğrudur? Bilim kurulu neye dayanarak böyle bir karar veriyor? Bunu da anlamış değilim. Halbuki yoğunluğu sadece pazar yerlerini kapatarak bütün vatandaşı, halkı marketlere yönlendirmek bu virüsü daha da çoğaltmaz mı?